Lina'nın aşırı olan hayatı. PT2.
Hadi bak bakayım. Çok mu üzüldün? Bakayım burada mı? Burada da yok. Nereye uçtu bu ya? Şu demirin üstüne baktık mı? Burada da yok Lina. Nerede ya? Hakikaten yok Lina. Yoksa ta şuralara mı çıktı? O kadar da uzağa atamazsın herhalde, değil mi? Aa, şurada bir yer var. Oraya mı gitti yoksa Lina? Bak şu yeşil şey. Aa Lina, sanki orada bir şey görüyorum ben. Oradan uzanabilir misin? Uzanamıyor musun Lina? Alamadın mı? Dur ben aldım anneciğim, aldım terliğini. Kurtardım terliğini.
Bölüm 3 için 10 like. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki Blackpink'in şirketi yeni bir grup çıkartıyor. Ve bu durumla alakalı olarak Blackpink'in dağılacak mı yoksa dağılmayacak mı olduğu bilinmiyor ve son olarak bir şey daha söyleyeceğim. İdol katili Selda idollerimize ölüm tehditleri yazıyor.